Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepimize mutlu bayramlar olsun. Hepinizin tek tek bayramını kutluyorum. Bundan sonraki süreçte hayatımızı hep mutlu, her daim umutlu yaşayalım. Her an. Şimdi arkadaşlar bu çalışmamız geleceğimizi daha net, daha parlak hissetmemiz adına olacak. Çoğumuz yaşanan bu olaylar, kolektif bilincin ağırlığı, üzerimizdeki baskı geleceğimizi karartıyor. Birçoğumuz umutlarımızı hep arkamızda bırakıyoruz. Önümüzü adeta göremiyoruz. Önümüz karanlık bir tünele dönüşüyor. İşte bu karanlık tüneli açacağımız bir çalışma olacak bu. Bu tüneli ışıklandıralım ve önümüze yepyeni fırsatların doğacağı yepyeni günler oluşturalım. Çünkü unutmayın, eğer geleceğinizi öngörmek istiyorsanız en kolay yolu da onu yaratmaktır. Onu oluşturmaktır. İşte burada her birimize çok önemli ama çok önemli görevler düşüyor. Çünkü biz hayatımızı karartırsak bu kolektif ağı da o kadar ağırlaştırmış oluruz. Bu dünya kendi ekseni etrafında her geçen gün hızlanırken, titreşim, frekans artarken biz kendi frekansımızı düşük tutarsak işte asıl dengesizlik orada başlıyor zaten. Şimdi bu çalışmanın amacı enerjimizi yükseltmek ve enerjimizi olmasını istediğimiz yere yönlendirmek. Korkularımıza değil, endişelere, kaygılara değil, olmak istediğimiz yere. Çünkü tüm oluşum, tüm yaratım şimdi ve burada. Ve bu yaratımın frekansını düşük mü hissedeceğiz, yüksek mi? O da bizim elimizde. Çünkü bize bahşedilmiş bir değer var. Akıl, zihni, analitik zihni ve bilinç dışı zihni eğer dengeleyebilirsek, onun farkında olursak, işte o zaman hayatımızı yepyeni bir yörüngeye oturturuz. Onun dışında eski döngüler güçlenerek önümüzde o karanlık tüneli oluşturacaktır. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi gözlerimizi kapatalım arkadaşlar. Yine yoğunlaşacağımız güzel bir çalışma olacak. Kendinize sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yer seçin lütfen.
Tercihen oturarak yapmanızı tercih ediyorum. Sırtınız dik olsun. Enerjinin omurganızdan akması çok önemli. Ama uzanarak ben daha rahat ediyorum diyorsanız tabii ki sizin seçiminiz. Şimdi gözlerimiz kapalı. Önce derin bir nefes alıyoruz. Aynı anda burun ve ağızdan derin nefes alıp aynı anda verelim. Bu farklı bir nefes olacak. Aynı anda hem burun ve ağızdan alıyoruz. Diyaframı kullanarak verelim. Rahatlatıcı bir nefestir. Hadi bir kez daha. Şimdi iyice kendi içsel yolculuğumuza hazırlanıyoruz. Dikkatimizi iç dünyamıza doğru çekiyoruz. Ve gözlerimizin önüne karanlık bir tünel getirelim. Yani tünelin önünde duruyoruz ve bunun ne kadar uzun olduğunu, nereye gittiğini dahi bilmeden o karanlık tünele bakıyoruz. İşte kimi hayatlarımız bazen bu şekilde bize gözüküyor. Belirsiz, karanlık ve korkutucu. Onu iyice bir hayal edelim. Ve bu dışarıdan korkutucu gözüken belirsiz alana bakarken asıl gücümüzü fark edelim. O da kalbimizdeki o güç. Onu böyle zümrüt yeşili, göğsümüzü kaplayan zümrüt yeşili bir ışıktan alan olarak hissedelim. Tam kalp bölgemizde pırıl pırıl parıldasın. Şu an dikkatimizi asıl gücümüze verelim. Asıl güç kaynağımıza, kalp enerjimize verelim. Orada zümrüt yeşili ve hareler halinde, daireler şeklinde tüm bedenimize yayılsın bu ışık. Adeta zümrüt yeşili, pırıl pırıl parlayan ışıktan bir bedene dönüşüyoruz. Bunu iyice hissedelim.
Bedenimize yayılan bu ışık, yavaş yavaş dikkatimizi iki avucumuza vererek avuçlarımızda hissetmeye başlayalım. Dikkatinizi avuçlarınıza verdiğinizde avuçlarınızda hafif bir hareketlilik, bir titreşim hissedebilirsiniz. O sıcaklığı, o hareketliliği hissedebilirsiniz. Bırakın enerji avuçlarınızda oluşmaya başlasın. Ve onları birbirine bakacak şekilde sanki bir futbol topunu tutuyormuş gibi önünüzde tutun. Ve avuç içinizde oluşan o yemyeşil enerji topunu hissetmeye başlayın. Böyle futbol topu büyüklüğünde yemyeşil bir enerji topunu oluşturduğunuzu hayal edin. Avuçlarınızda tutuyorsunuz. Hatta avuçlarınızı yavaş yavaş birbirine yanaştırın, tekrardan açın. Sanki elastikiyetini hissedeceksiniz o enerjinin. Yavaş yavaş sıkıştırın avuçlarınızda ısınacaktır. Tekrar açılsın. Sanki bir lastik topu bastırıyor ve tekrar açılıyormuş gibi. Bu enerjiyi iyice hissetmenizi istiyorum. Avuçlarınızda iyice oluşturduktan sonra bunu önünüzdeki o belirsiz, o korkutucu, o kapkara tünele doğru bırakın gitsin. Ve tünele girdiği an tünelin içi yavaş yavaş bu enerji topunun etkisiyle zümrüt yeşili renge dönüşsün. O karartı yerini pırıl pırıl parlayan zümrüt yeşili aydınlığa bıraksın. Artık tüneliniz aydınlanıyor, korkutucu olmaktan çıkıyor. Ve iyice aydınlandığını hissediyorsunuz. Tünele doğru yürüyüp tünelin içinde yol alıyorsunuz. Her attığınız adımda etrafınız zümrüt yeşili renkle aydınlanıyor. Siz adımınızı attıkça etraf biraz daha parıldıyor. Artık önünüzü çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Ve tünelin ucunu, yani çıkış noktasını görmeye başlıyorsunuz. Bütün tünel zümrüt yeşili pırıl pırıl ışıldıyor. Ve siz gönül rahatlığıyla, huzurla yürüyorsunuz tünelde. Ve tünelin sonuna geldiğinizi gördüğünüzde adımınızı atıp göz kamaştırıcı bembeyaz bir alanda buluyorsunuz kendinizi. Her yer göz kamaştırıcı beyazlıkta pırıl pırıl parlıyor.
Ve bir anda kendinizi hayallerinizin içinde buluyorsunuz. Bugüne kadar hayal ettiklerinizi yaşayan sen kendini orada nasıl hissediyorsun? Tüm hayallerini yaşıyorsun. Birebir oradasın. Tüm duyularını kullanarak şu an hayallerini yaşayan sen kendini nasıl hissediyorsun? İçindeki o neşe, içindeki o kıpır kıpır heyecanı nasıl hissediyorsun? İyice o histe kalmanı istiyorum şu an. O kararmış, endişe, kaygı, korku dolu geleceğini şimdi ve burada belirlenmiş, mutluluğun hayatının her alanına yansıdığı yepyeni bir ana dönüştürüyorsun. O anları şimdi ve burada tüm kalbinle hissederek yaşıyorsun. İçindeki o enerjiyi hisset. İçindeki o mutluluğu, o coşkuyu hissetmeni istiyorum. Şimdi ve burada, yepyeni bir geleceğin içinde, özgür seçiminle oluşturmuş olduğun yeni gerçekliğine gözlerini açmak üzere. Önce fiziksel olarak kendini hisset, bulunduğun yeri hatırla, oturduğun yerde ve yepyeni bir gerçekliğe gözlerini açabilirsin. Evet arkadaşlar, artık önümüzü pırıl pırıl aydınlatma zamanı. Artık umutsuzluk değil, korkularımıza değil, olmasını istemediklerimize değil, olmasını istediklerimize enerjimizi akıtmamız lazım. Çünkü biz dikkatimizi nereye verirsek o alan güçleniyor. Bunun farkında olun lütfen. Arkadaşlar 8 Temmuz online atölyemiz olacak. Dünyanın her neresinde olursanız olun.
Cumartesiye geliyor 13 ile 16, 3 saatlik uygulamalı harika bir atölye olacak. Kaçırmamanızı tavsiye ederim eğer uygunsanız o tarihte. Bilgi için de lütfen bizim e-posta adreslerimizi zaten göreceksiniz bu çalışmayla ilgili bilgileri sosyal medya hesaplarında. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Ona göre de detayları vereceğiz oradan. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.